Merhabalar, adım Oğuz Karaman. Heroes Mask Design H M D Cosplay'in kurucusuyum. Yaklaşık yedi senedir profesyonel olarak cosplay yapıyorum. Bundan üç sene önce e, bazı parçaları, cosplay'de kullandığımız bazı parçaları, kılıçları, kaskları e, üç D olarak basmaya karar verdim. Ve bir makine almaya karar verdim. E, yalnız hiçbir bilgim olmadığı için ve e, sektörü de bilmediğim için e, ne yapacağımı bilmiyordum. üç Dream firmasıyla iletişime geçip onlardan bilgi almak istedim. Sağ olsunlar çok yardımcı oldular. E, onlardan bir makine satın aldım ve gerçekten e, gerek teknik desteğiyle gerekse verdiğimiz, yani sorduğumuz sorulara verdikleri cevaplarla bize çok yardımcı oldular. E, önce ilk makine, sonra ikinci makine, sonra işte reçine makine derken e, üç D filomu kurumuma çok yardımcı oldular. Onlara çok teşekkür ediyorum. Yakında görüşmek üzere.